Hiçbir Trabzonspor yönetimini hakemlerle ilgili hiçbir şey yapamıyor diye suçlayamam. Çünkü ben biliyorum ki Mehmet Ali Yılmaz en güçlü olduğu dönemde, yani ülkenin en güçlü beş altı adamından biriyken, o gücü şöyle izah edeyim, daha önce söylemiştim.
Evet.
O günün koşullarında ülkede ismini anılmaktan korkan insanlar vardı. Yani o ismi anmaya korkar. Öyle insanları Mehmet Ali Bey evladım diye çağırırdı. O kadar güçlüydü. Bak, o kadar güçlüyken yapamadı. Çünkü sosyoloji ona müsait değil. Bu Beşiktaş için de böyle, Trabzonspor için de böyle. Türkiye'de zannedildiği gibi klikler değil, sosyoloji hakimdir. Sokaktaki üstünlük hakimdir. Dolayısıyla bunu değiştiremiyorsun diye kızmam. Ama sözünün değerini düşürme, ne olursun düşürme. Söz söyleme. İstifa et.
Eylem yaptı.
İstifa et. Yok say. Mümkün olduğu kadar yok say. En büyük yapacağın şey o. Mümkün olduğu kadar yok say. Daha iyi takım nasıl yaparsın ona odaklan. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ha mesela top çizgiyi geçmiş olabilir mi? Oğlum hatta daha bir şey söyleyeyim mesela. Onuachu atılmalıydı sonradan. Niye atamadı?
Evet, al- alkış protest.
Niye atamadı?
Dengeye biraz sağlamak için belki de.
Hayır, çünkü biliyor ki yanlış bir karar verdi. VAR çağırdığı için o kararı verdi. Oraya gitti artık, oradan dönemez. Oradan geri dönmeyi de bir tek Trabzonspor aleyhine yapabildi bu ülkede hakemler. Kim yapmıştı? Çok iyi çocuk ama Galatasaray maçlarında kendisinden geçiyor denilen bir çocuk vardı.
Oğuzhan Çakır mı?
Ümit. Ya açık VAR çağırdı, basma var, gitti, baktı, penaltıyı vermedi ya Trabzonspor Galatasaray maçı.
Ha, evet.
Ya VAR çağırdı.
Hatırladım, doğru.
Yani biraz futbol bilen herkes orada penaltı var, değiştirmedi.
Değiştirmedi.
İyi çocuk, çok iyi insan. O da Trabzonspor'a nasip oldu. Büyükler için ilk Trabzonspor'a nasip olur. Böyledir bu. Benim çocukluğumda da böyleydi. Hep böyleydi zaten bu. Dolayısıyla bununla mücadele için başka yollar bulman lazım senin. Bu temel olarak bu.